İnsanları, değerli misafirler, İskenderun Teknik Üniversitesi olarak ev sahipliği yaptığımız ülkemizde bir ilk olma niteliği taşıyan Deniz Bilimleri Çalıştayımıza hepiniz hoş geldiniz.
Altaylardan Tuna'ya, Kızıl Çin'le arası var. Düştük kara sevdaya, loy loy gönül güzel yarası var. Düştük kara sevdaya, loy loy gönül güzel yarası var. Al bizi de sürüsen, bayrak olak yürüsen, hele durma yürüsen, loy loy daha yolun yarısı var. Hele durma yürüsen, loy loy daha yolun yarısı var.
Mavi Vatan artık sadece bir kavram değil, bir duruş, bir kararlılık ve bir millet iradesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu iradenin taşıyıcıları, temsilcileri sizler olacaksınız. Sizler Akdeniz'den Ege'ye, Karadeniz'den Hint Okyanusu'na kadar Türk mühendisliğini, bilimini ve en önemlisi değerlerini temsil edecek birer elçi olarak yetiştirildiniz. Sevgili mezunlar, adaletin savunucusu, barışın sesi, denizlerin yıldızı olun. Nerede olursanız olun, bayrağınızı, değerlerinizi ve milletinizi asla unutmayın. Yolunuz açık, yelkeniniz dolu, rotanız istikamet, akıbetiniz selamet olsun. Bugün hem denizde hem karada özgürlük mücadelesi veren Gazze ve Filistin halkına da desteklerimizi ifade etmek istiyorum. Kıymetli misafirler, rahmetli siyasetçi Muhsin Yazıcıoğlu'nun çok güzel bir sözü var. Firavun'a karşı olmak yetmez. Musa'nın yanında yer almak lazım. Bizler kültürel olarak da, medeniyet olarak da her zaman mazlumun yanında olduk. Mazlum Filistin'in her zaman yanında olduk, yanında olacağız.
Ve nehirden denize kadar özgür Filistin diyoruz. Özgür Gazze diyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ele surat asacak, zalime kan kusacak, sanma böyle susacak, loy loy fırtınası borası var. Sanma böyle susacak, loy loy fırtınası borası var. Sanma böyle susacak, loy loy fırtınası borası var. Sanma böyle susacak, loy loy her şeyin bir sırası var. Altaylardan Tuna'ya, Kızıl Çin'le arası var. Düştüm kara sevdaya, loy loy gönül güzel yarası var.
Bugün bizler bilimi halkla buluşturacak, bilimsel bilginin toplumla daha güçlü ve anlaşılır bir bağ kurmasını sağlayacak bir köprü inşa ediyoruz.
Daha yolun yarısı var, hele durma yürüsen, loy loy daha yolun yarısı var.
Bilim hayatın tam ortasındadır ve biz bu gerçeği görünür kılmak, anlaşılır hale getirmek ve halkımızın gündelik yaşamla bilimi bağdaştırmasını sağlamak istiyoruz.
Ölüm bize ağır gelmez, kara topraklar gelmez, zindanları zor gelmez, loy loy gözlerinin karası var. Zindanları zor gelmez, loy loy gözlerinin karası var. Başka nizam istemez.